E, şafağın geçmediği zamanlar. Oğlum hiç yardımcı olmuyorsunuz bana. Hadi ben salağım, siz de mi bozdum? Ne, ne oldu? Abi askeriyede üç yüz altmış beşten tamam mı? Şeye kadar yüz onlara kadar falan, yüz otuzlara kadar nasıl geçiyor zaman biliyor musun? Bak Kur'an çarpsın, şaka yapmıyorum. üç yüz altmış, gerçi siz artık yüz seksen gün yapacaksınız. üç yüz altmış beşten yüz otuza kadar hiçbir şey anlamadım. Yani sıfır. Hiç askerlik yapıyormuşum gibi. Ulan diyordum hatta ne çabuk geçiyor dedim bu askerliği duydum, abartıyorlar mı abartıyorlar. Hiç dedim öyle bir durum yok. Ananı sikeyim. Usta yüz otuza bir geldi. Şimdi şey diyorsun, yüzü bozayım diyorsun. Hani yüz bitsin hesabı. Anladın mı? yüz çok zor çünkü. Hani yüzden aşağı düşeyim diyorsun. O yüz otuzdan o yüz var ya, ölüm. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? yüz otuzdan yüze düşmek üç ay sürdü bende. Bir de o sıralar benim askeriyede kavga ettim. Davalar, dosyalar, komutanla takıştım. Onlar patladı, ıvır zıvır. Yani o yüze kadar çok hızlı düştüm. yüze düştüm. Bu sefer yüzden sonra şey diyorsun. Ha diyorsun bundan sonra gidecek. Sana bir şey diyeyim mi? Yüzden sonrası harbi katliam. Yüzden sonra üç kere daha askerlik yaparsın. Yüzden yetmişe kadar yine düşüyorsun. Bir şekilde.
Adam, adam.
Sonra diyorsun ki izin kullanmayayım. Kalmış diyorsun yetmiş gün. Tezkeremden düşsünler beş altı gün. yetmişten başlıyorsun. Zaten elli beş altmış geldin ya. Yara yedin. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok uzun süre ya.
Ya süre uzun değil. O son elli altmış gün adamın sıkıyor. Yani sıkıntı orada. Yoksa hiçbir şey yok. Bir bela yok. Askerlik yapılır. Nereye ki üç dört ay üç dört ay hele nişanlı falansan, benim gibi amcık gibi gittiysen nişanlıyken kafayı yiyorsun zaten.
Sabırsızlık.
Başlıyorsun ben çatışmadayım demeye. Kaç kişi yaptı bizden chatten askerlik? Bizim, bizim chatten askerlik yapanları görebilir miyim? Chat kaç kişisiniz? <clears throat> Cemil Türkoğlu az önce bir aylığına yeniden abone olmuş.
Bomba geliyor bir saniye.
Kral. Teşekkürler.
Evet.
Yusuf Öztürk yirmi dört abi elli karakter sınırı yüzünden toplu çarpılıydık. Bizi de siktirecektin Yusuf. Chat'te askerlik yapanlar. Amına koyduğumun bedellileri sizi bak.
Bedelli değil mi?
elli kişi yok. Chat'in akış süresi durdu amına koyayım. Chat'te akan, akan chat'e akmaz oldu. üç yıl mı? Ne yaptın oğlum? Komutanı mı bıçakladın? Ama albaya uçan tekme mi attın? Nasıl üç yıl askerlik yaptın? Öyle bir şey olamaz ya.
Sözleşmeliyle mi kattı acaba?
Yok üç sene asker, askerlikten bahsediyorum. üç ay üç sene askerlik yapman için komutana amını siktim çocuğu sen kimsin deyip gözünün üstüne vurman lazım bir tane.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bunun başka bir açıklaması yok. Neo Toprak Global Reis az önce bir aylığına abone olmuş. Teşekkürler kral.
Teşekkür ederim.
Bu arkadan bu alkış sesi çıkıyor. Onu kim yapıyorsa güzel yapıyor.
Adam, adam.
Ben abi.
Sen kimsin?
Eren programdan açıyorum.
Adam, adam.
Eren seni sikecektim. İyi yaptın Eren. Sana basıyordum asa Eren.
<laughs>
Adam, adam.
Geçeceğiz. Devam abi devam. Saçlar yakışmış demiş e, Metin. Arkadaşlar Metin abi buradaymış.
Aa,
Metin abi teşekkür ederiz abi.
Bir şey söylemedik ki abi ya.
Metin abi teşekkür.
Ben gittim abi.
Met Metin abi. Bitlendim abi, ondan kestiremedim arkalar markalar, teşekkür ederim. Yakışık beğendim mi abi? Yok abi, bir tane he, bir tane köy okulu yıkılmıştı abi, onun yapımı için e, ya Metin abiden bir Diamond'da hayırdır kardeşim ne bu tantana abi, biz de internette bir tane şey bak göstereyim sana. Ee, şey en son ne ne yaptığımızı göstereyim abi.
Adam,
Abi
Bak chatle beraber Metin abi şeyi merak ettik.
adam.
Dedik ki yani nerelerde var acaba? Yani bak ben bir şey yapmayayım bak. Bak kendin bak. En son ekranda bu vardı. Biz geldik dedik böyle böyle durum şey yapalım. Yani e, hep beraber çünkü öğrenmeye açız. Kardeleniz biz Metin abi. Baba bizi okula gönder. Baba bizi Kur'an kursuna gönderin. İlk ilk elçileriyiz Metin abi. Bak ekranda bu vardı direkt. Küfür, kıyamet kesinlikle. Hep biz Allah yolundayız be ya Metin abi. Sen bizi yanlış zannediyorsun. Sana bizi yanlış aksettiriyorlar, haberin olsun, bak ekranda ne var. Teşekkür ederiz Diamond'ın içinde Metin abi. Arkadaşlar ben araştırdım. Bu ne lan? Muhammed Kız Kur'an kursu beş puan. Ferah Kur'an kursu dört nokta yedi. Merkez Efendi <laughs> dört nokta beş mi?
Yemek istemedi mi bu ama?
Ya şimdi durduk yere es durduk yere espri çıktı anasını.
Neyi beğenmemiş?
Hayır neyi beğenmedin?
Adam, adam.
Burada Spanik diye bir kelimesi eksik öğretiyorlar mı?
Adam, adam.
Usta.
Diğer hoca daha güzel okuyor.
Adam, adam.
Ya bunun kaloriferde sıkıntı var. Kur'an kursuna gidiyoruz. Başımıza ağrı giriyor.
Adam, adam.
Sonra neyi beğenmediniz amına? Metin abiden dur. Metin abi.
Adam, adam.
Buyur Metin abi. Bir saniye abi. Metin abi buyur. Metin abi demiş ki kasaya bin limon ekledim. Aç bakalım. Ayda! Arkadaşlar!
Oyda.
Buyur Metin abi bir alkış. Metin abi bir alkış.
Metin abi kalp alıyor
Oğlum sağlam alkış seni ipneler, adam sitenin topluluk başkanı. Sağlam vurun amına. Sağlam vurun.
Adam, adam.
Kral şovunu yaptı. Metin abi çok teşekkür ederiz abi. Kim? Yok abi biz D-Live her yerde D-Live anlatıyoruz. Kasa açılıyor. Buyurun arkadaşlar. Arkadaşlar bak Metin abi koymuş buraya.
Adam, adam.
Gözünüzü seveyim. bir nokta dört limon. Buna bana atmazsanız belanızı siker. Bak şimdi söyleyeyim. Adama ya da söyleyeyim. Buna bana atma belanızı siker. Hepsi. Metin abi teşekkür ederiz kardeşlerimize güzellik yapmışsın. Ee, biz de çok onlar da mutlular yani bu durumdan. Ee, Metin abi bir diamond daha. Ah diamondlar gidiyor bir saniye.
Metin abi herkesi donate yarışına davet ediyorum demiş.
Abo.
Haydi.
Var mı kapışan? Ben de kapışırım kendimle. Var mı? Sonaycığım bir diamond göndermiş. Çok teşekkürler Sonaycığım. Oğlum kasadan bir nokta dört rekor limonu açtık. Hadi limon show. Bas.
Bas. Abi bile spamlıyor.
Metin abi spam arkadaşlar, Metin abiye bir beş dakika bir ban vurur musunuz? Spam yapayım.
Spam yapıyor.
Metin abi bir beş... Şu banlayın abi, banlayın abi. Bu ne? Spam yapma Metin Bey. Lütfen. Oğlum herkes donate atıyor. Abi çok teşekkür ederim. Rahmetli babaannemin mezarda ters dönmüş. Kolu, kolu çok fena. Kolu çok fena mezarda dönmüş.
Hala.
Yani böyle mezara yatırırken kolu altta kalıyor, anladın mı? O amına kodum imamı yanlış koymuş, onu oraya yanlış yatırmış. Onun ameliyat masrafları için Metin abi kasaya bin, bin lira ilave yaptı. Onu açtık. Fazla açılma Ataberk bu aralar.
Abo.
Abi.
Aa.
<coughs> Bayıyoruz ya.
Abi bir foton gitti.